Brisa Pazarlama ve Uluslararası Pazarlama Genel Müdür Yardımcısı Evren Güzel ve Alametifarika Yönetici Kreatif Direktörü Ozan Özüm Özbey, hoş geldiniz.
Merhaba Ender abi, hoş bulduk.
Ee, Evren Hanım, bayağı bir zaman oldu görüşmeyeli.
Evet.
Ee, tabii araya bir de pandemi girdi. İsterseniz oradan görüşmediğimiz günlerden bakalım nereye geldik.
Tabii.
Bir de yeni bir oluşum. Aslında daha evvelden olan bir oluşum da onun e, yeni lansmanı gibi e, bir iletişim modeliyle bugün onu da konuşacağız.
Tabii ki. Öncelikle çok mutluyuz ve heyecanlıyız Ozan'la tekrardan geldiğimiz için. Yine çok heyecan verici bir projeyle karşınızdayız. Biz her seferinde mutlu oluyoruz böyle. Ya birazcık pandemi sonrasından bahsedeyim. Aslında lastik sektörü hem globalde hem Türkiye'de büyümeye devam etti. Hatta mutlulukla söyleyebilirim ki e, Türkiye pazarı globalin çok daha üzerinde bir performans e, gerçekleştirdi. Nitekim biz Brisa olarak, sektörün lider markası olarak da buna çok paralel bir performans gösterdik. Ama biliyorsunuz biz kendimizi sadece bir lastik üreticisi, tedarikçisi olarak konumlandırmıyoruz. E, Brisa'yı e, mobilitenin lideri olarak konumlandırıyoruz ve diyoruz ki işte yüksek performanslı ürünlerimizle, müşteri odaklı çözümlerimizle, filo çözümlerimizle biz yolculuğunuzu sağlama alırız ve lastik sadece bizim işimiz lastik değildir diyoruz. E, bu doğrultuda da işte sadece lastik satmadık, lastik tedarik etmedik ama yine Türkiye'nin lider e, mobil firması Arvento Mobil Sistemlerini iştirakimize kattık. Ama bugünün konusu otopratik. Ve otopratiklerin hani bu Brisa'nın bu vizyonda nasıl yer aldığından biraz bahsedeyim. Biz geleceğin Türkiye'si içerisinde otopratikleri mobilite merkezleri olarak konumlandırıyoruz. Tabii bu vizyonun ötesinde bugün ne yapıyoruz? Otopratik nedir? İzleyicilerimize biraz onu paylaşmak istiyorum. Otopratik aslında hızlı bakım servis merkezi. Çok özünde bu. Ama bunu tüketici gözünden, müşteri gözünden anlattığımız zaman çok daha değerli oluyor. Çünkü müşteriye yarattığınız değer aslında sizi rekabette ayrıştırıyor. Ee, bizler hani şu anda mega şehirler içerisinde e, otomotiv satış sonrasında pek çok farklı hizmet, işte aküsünden jantına, lastiğine veyahut da filtre bakımına vesaire, bunları hep farklı işletmelerden alıyoruz, buluyoruz. Fakat günümüz şartları içerisinde hayat çok hızlı ve trendlere baktığımız zaman son tüketiciler her şeyden önce hızlı, dijital, kendileri için geliştirilmiş, kişiselleştirilmiş e, hizmetler ve kafa e, rahatlığı sunan hizmet ve ürünlere yöneliyorlar. E, ve bu noktada da müşteri deneyimi ve en önemlisi şeffaflık e, müşteride bir değer yaratıyor. İşte biz de tam da bu içgörüyle e, tüketicilerin, müşterilerin bütün bu otomotiv sonrasında farklı farklı yerlere gitmesinler. Hızlı, tek çatı altında, uzmanından, standartlaşmış bir deneyimle, e, onlara özel ve gerçekten e, güzel alanlar içerisinde araçlarıyla ilgili oluşabilecek her türlü bakım hizmeti e, almaları için otopratik konseptini geliştirdik.
E, ve burada da e, çok önemli bir noktamız da var. Yani çünkü hepimizin kafasında böyle stereotipler vardır. İşte aklınıza bir şey gelir, lastik değiştireceğiniz zaman böyle bir balatadan bir ses duyarsınız. Hatta reklam filmimizde de buna gönderme yapıyoruz. Böyle bir içiniz gıdıklanır. Eyvah başıma neler gelecek ya da nereye götüreyim diye.
Frene basarsın bir ses gelir falan.
Aynen ve hani bir böyle kafamızda böyle çok güzel yerler canlanmaz. Yani hani böyle çok hevesle gideceğimiz yerler olmaz. Öteki taraftan da nasıl bir maliyetle karşılaşacağımız ya da nasıl bir sürprizle karşılaşacağımız hep kafamızda bir soru işareti olarak kalır. İşte otopratikler aslında bütün bu soru işaretlerini kaldıran, gerçekten müşteri deneyimine odağına alan ve e, müşteriyi bu anlamda şeffaflık ve e, kafa rahatlığı konusunda çok iyi bir şekilde çözüm sunan hızlı bakım merkezleri.
Aslında biz toplum olarak otomotivi seven bir toplumuz. Yani araba bir şey göstergesi bizde. Bir varlık,
Statü göstergesi ama bir yandan da böyle kurduğumuz ilişki başka yani.
statü.
Hani bazen işte kızım diyen var, sevgilim diyen var.
Ha, ha.
Yani otomobiller özen gösterdiğimiz e, varlıklar. O yüzden de aslında otopratiğin değeri de verdiği hizmette çok çok önemli bir noktaya geliyor.
Evet. Ee, peki böyle bir hizmeti, var olan bir hizmeti nasıl e, yansıtmayı düşündünüz tüketiciye?
Yani şimdi bu bir imaj kampanyasıydı ama işimiz kolaydı. Şimdi imaj kampanyalarında olmayan bir şeyi tüketiciye anlatmak ya da satmak zordur ama Evren'in anlattığı gibi bunlar zaten otopratik noktaları çok tüketici ihtiyacından doğan, e, tüketicinin soru işaretlerini gideren, hızlı ulaşılan, güler yüzlü hizmet sunan, aslında e, imajını kendi yaratan noktalar. Dolayısıyla aslında bizim işimiz kolay. Yani bu böyle bir şeyin reklamını yapmak kolay. Biz çok e, aslında reklam doğrularından hareket ettik. Yani nasıl ki hızlı bakım aslında otopratiğin de tüketici kafasına daha net oturması için problemleri odağına alan, yani dramanın içine işte bu bir silecek problemi ise silecek probleminden çıkan, akü problemi ise akü, akü probleminden çıkan ve farklı personalarla, yani tüketicinin daha kendiyle bağdaştıracağı hikayelerle anlat, anlatmak işi aslında kolay bir paket haline getirdi. Hani hızdan kastım hani bu hani süre saniyelerin artık bu kadar önemli ve değerli olduğu noktada çok kompakt anlatımlar, kompakt hikaye anlatımları kurduk. Ee, bunun içinde her hikaye iyi bir aktörle canlandırılır. Hani iyi futbol, iyi oyuncularla oynanır gibi. Burada da aslında markayla çok e, bir insana dönüşen, markanın böyle bir kimliğe büründüğü bir isim seçtik. Orada da Evren'e ayrıca teşekkür ederim. E, tüketiciden de çok araştırma sonucunda da e, çok olumlu tepkiler aldı bu isim. Ahmet Mümtaz Taylan. Ahmet Mümtaz Taylan'ın varlığı Hani Evren'de de hep aramızda öyle konuşuyoruz. Aslında hem güven veren hem güler yüzlü. Aslında bir otopratiği ne dersin, hangi insan dersek birazcık Ahmet Mümtaz Taylan deriz her şeyiyle. Ee, onunla beraber böyle altı kampanyalık bir e, seri yaptık.
Yani bu konuda akil olabilecek biri.
Akil, ek olarak şunu söyleyebilirim bizim hikayelerimizde. Tabii ki bizim ana değerimiz ve bütün hizmeti tüketicilerle buluşturduğumuz insanlar otopratik ustalarımız. Yani biraz Ahmet Mümtaz Taylan'ın da Ahmet abi diyeyim artık. Ahmet abinin de hikayede o işin ustası burada diye pas attığı otopratik ustalarımız var. Çünkü biz ne kadar e, teknoloji getirirsek, ne kadar her yerde olursak olalım, bizim bir yani otopratik olarak hizmetimizi götürecek, tüketiciyle buluşturacak insan faktörü. Yani burada da e, Evren detaylı anlatır. Ustalarımıza büyük yatırım ve önem veriyoruz o, bu noktada.
Detaya girmeden bu kadar anlattık, bir filmi izleyelim bari.
E, izleyelim.
Olur. Memnuniyetle.
Aa, bu ses de ne böyle?
Balatalardan geliyor hayatım.
E Azan nasıl gideceğiz şimdi?
Aklınızı kullanın. Gidin.
Ahmet Mümtaz Taylan'ı.
Yok ama ustası burada.
E siz?
Ben sözüne güvenilir ünlü kontenjanında.
E, aklınızı kullanın. Gidin.
Evet, Ahmet Bey'den başlayalım.
Yani gerçekten Ozan'ın da bahsettiği gibi bizim için de çok doğru bir isim oldu. Çünkü kendisinin hem çok güvenilir olması, hem çok babacan ve içimizden birisi olması. Hani bu tavsiyeyi verirken de çünkü aklınızı kullanın, otopratiğe gidin diyoruz ve orada da işaret ettiğimiz bir nokta var. Yine bir tüketicinin endişesinden yola çıkıyoruz. Hani bir sürprizle karşılaşmaması anlamında hem standart hizmet alacaklar hem sürprizli bir e, maliyetle karşılaşmayacaklar ve o anlamda da bu güvenceyi sağlayan bir isim oldu. Ve markamıza da çok yakıştı içtenlik anlamında da. Ben bu şeyin altını bir çiziyorum işte hani şeffaflık çok önemli diyorum. İşte Ahmet Mümtaz Taylan'da da onu çok net görüyoruz. E, müşteride çok önemli bu şeffaflık. Otopratiğin birazcık hani rekabette ayrıştığı bir noktaya da gelmek istiyorum. E, şöyle ki e, siz hani kafanızda bir soru işareti oluyor. Acaba nasıl bir maliyetle karşılaşabilirim vesaire diye.
Hı.
Ama artık otopratik nokta com nokta tr'ye girdiğiniz zaman, aracınızın modelini yazdığınız zaman ve almak istediğiniz hizmeti yazdığınız zaman noktaya gitmeden direkt olarak e, size nasıl bir satış teklifi sunulacağını görüyorsunuz.
Hı.
Dolayısıyla hiçbir sürprizle karşılaşmıyorsunuz. E, bu da bu şeffaflıkta tüketicide gerçekten rekabette ciddi bir ayrışma yaratıyor. Çünkü ayrışma aslında müşteride yarattığınız değerden kaynaklanıyor.
Ee, birazcık da şeye de vurgu yapayım, hani mobilite e, merkezi olma yolunda diye de altını çizdim konuşmanın başlangıcında otopratikleri. E, biliyoruz ki hani şu anda elektrifikasyon ana trendlerden bir tanesi ve elektrikli araçlar da gün geçtikçe çok hızlı bir şekilde hayatımıza giriyor. E, bu noktada şu anda tüketicinin ihtiyacı aslında ilk aşamada bu şarj ünitelerinin bulunabilir olması.
Belki otopratikte bunlar da olacak.
Var, hala hazırda var.
Var.
E, şu anda yirmi noktamızda elektrikli şarj ünitelerimiz var ve bunların yayılımına çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Herhangi bir elektrikli, elektrikli araç sahibi geldiği zaman aracı şarj olurken yine e, çok rahat bir şekilde bir otopratik noktasında, bekleme alanında işte işlerini halledip e, orada bu süreyi çok rahat bir şekilde geçirebiliyor. İkinci boyutu şarjın ötesinde, hani bu elektrifikasyon hızlandıktan sonra hayatımızda bu araçlar daha fazla yer aldığında bu sefer hızlı bakımın da anlamı değişecek. Çünkü şu anda konvansiyonel araçlar için bakım yapıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bizim buradaki bu iddiamızda da bu araç parkının elektrikleşmesi, bu dönüşümün olduğunda otopratikleri aynı zamanda bu anlamda da elektrikli araçların hızlı bakımına da talip bir durumda hazırlıyoruz.
Peki bu otopratik şimdi söyledin hani gidince bir zaman gerekecek. Orada oturup mesela bir şeysini içme yeme gibi şeyleri de var mı?
Tabii.
Onu da söyleyelim yani.
Tabii tabii. Çok e, o
Reklamımızda da bahsettiğimiz gibi <laughs> reklamımızın sonunda o yani neredeyse böyle bir kafe ortamı sağlayan, bence çok önemli, yani tüketicinin kafasındaki soru işaretlerden de bir tanesi.
Hı. Ya şimdi ben gittim orada şarj yaparken taburede mi oturacağım yoksa bir kahvemi içip atıyorum bir şey atıştırabileceğim mi?
Mekanın
tamamıyla yani tüketicinin oraya geldiği zaman rahat edebileceği, hijyen, e, o sırada işte internete bağlanabileceği, çayını kahvesini içebileceği, işini devam ettirebileceği yani e, bir ortam yarattık. Bu da biraz önce söylediğim gerçekten, çünkü tüketicilerde artık zaman ve maliyet kaybı çok önemli bir endişe. Doğru. Dolayısıyla oradaki süre, hani en uzun süre diyelim ki aslında biz hızlı bakım servis diyoruz ama bütün hizmetleri aldığınızda en uzun olacak süre iki saat. Ama yine de o süre içerisinde sizi hoş tutabilmek ve hani aracınız için orada olduğunuzu unutturup sizi normal hayatınıza e, devam ettirebilmek bizim ana içgörülerimizden bir tanesi bu konsepti hazırlarken.
E bununla ilgili film var mı o altı tanenin içinde?
bu aslında bütün filmlerin sonunda gösterdiğimiz ve e, hikayeyi bağladığımız nokta, yani pek çatı altında, pek çatı altında Ahmet Mümtaz Taylan'ın bütün personalarla hizmet alınırken oturduğu yer.
Kaçırdım mı ben? He.
E, yani bu, hepsinde değindik. Yani bu zaten olmazsa olmaz. E, ama genel diğer filmlerde, altı filmde akı probleminden işte yağ arızasına, bakıma, klimaya, hani arabayla hızlı bakımla ilgili ne gelirse akla e, burada akıllıca, hızlıca çözersin dediğimiz hikayeler yazdık. Diğer kampanyalarımızda hani şu an tek film izledik ama bu altı filmde e, önümüzdeki dönemde böyle güçlü bir şekilde yayında olup tüketiciyle e, buluşacak.
Bir yerde programın lansmanı gibi oldu yani.
Bunu da e, Çok sevdiğimiz bir programda ilan ettik.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Ee, peki altı çekim Ahmet Mümtaz Taylan'la nasıl geçti? Böyle enteresan anılar çıktı mı?
Enteresanlar yani şöyle şimdi e, altı tane film iki günde çektik ve aslında iki gün bu altı film için iddialı bir süre.
Evet.
E, çünkü farklı personeller, yani teknik olarak her şeyde değişen mekan falan ama iyi oyuncu olunca elinin altında hani Ahmet abi olmasa ve hani buradan e, yönetmenimize de Barış'a da
Tabii.
Hı hı.
Can abiye de selam olsun. Hani iyi bir ekiple ortaya çıkan bir iş bu.
Ekip deyince lafını balla kesiyorum. O diye bir selam söyleyecekti.
Evet, Odi'mize, Odi yeni yönetici kreatif direktörümüz, ortağımız o e, Niko amca şu an bir rahatsızlığı için hastanede. Niko amcaya,
Ben de dileyim acil şifalar sevgili Odi.
Niko amcayı bir an önce aramızda görmek isteriz. Çok selamlar buradan da. Ee, yani Ahmet abiyle enteresan şu, yani olduğu gibi bir insan ve eğlenceli bir insan ve işinde de her şeyi iyi yapmak isteyen bir insan. Ee, biz çekim öncesi bir araya geldik hani anlaşma imzalamadan. Çünkü biz de öyleyiz ya, biz bir de ajans olarak hızlı değiştirmeye, aman sette bir şeyler denemeye çok meyilli olduğumuz için hani Ahmet abiyle önden set öncesi tanışıp hayatı kolaylaştırmak istedik ve çok sevdik birbirimizi. Çünkü hani buradaki ana şey niyet, iyi bir iş yapmak olunca e, karşılıklı hani bizim <laughs> markayla da kurduğumuz ilişki e, yani her şeye yansıdı.
E, tabii.
Yani herkes burada bir ekip ruhunda iyi bir iş yapmak için bir arada. Hani bu da çok kolay sağlanan bir şey değil. Hani biz konuştuk, dört sene önce de gelmişiz Evren'le. Hani bu özellikle bu kadar tüketim çağında e, ilişkilerin de hızlı tükendiği bir dönemde bu kadar uzun birbirine güven ne dayalı ve başarıya dayalı, hani bunun sonucunda gelen başarıyla sağlanan ilişkiler çok sağlanmıyor Ender abi. O yüzden hem markaya hem projedeki, ajanstaki arkadaşlarımızdan sete kadar herkese teşekkür etmek lazım.
Evet.
Bu kolay bir iş değil.
E, şimdi sezon olarak tabii kış sezonuna da giriyoruz.
Evet.
E, bir de Brisa tarafınız da var sizin.
Tabii ki.
E, bu yaz lastiği, kış lastiği tuttu mu? Yani yapıyor mu herkes?
<laughs> Ya tutmak zorunda.
Yoksa dört mevsim alayım. Mesela ben dört mevsimciyim.
Biliyorum. <laughs> Biliyorum. Ya aslında çok teşekkür ederim yani bu e, soru için, çünkü tam sezonun başlangıcındayız. Bizim için hani tabiri caizse e, en heyecanlı e, günler, sektör içinde en canlı günler.
Evet.
Dolayısıyla hani hem araç bakımı tarafında araçların bir elden geçirilmesi gerekiyor, kışa hazırlanması gerekiyor. Ama her şeyden önemlisi e, lastiklerin değiştirilmesi gerekiyor. Şimdi kış lastikleri aslında hava sıcaklıkları yedi derecenin altına indiği zaman mutlaka kış lastiğinin kullanılması gerekiyor. Hı. Çünkü kullanılan özel bir karışım var. E, aynı zamanda karışımla beraber bizim desen diye e, tabir ettiğimiz lastiğin üzerine işte çeşitli nervürler, böyle e, kanallar vesaireyle yolda e, ıslak zeminde, karlı zeminde, buzlu zeminde tutunmanızı sağlayacak bir yapısı var ve yedi derecenin altına inmesi bu anlamda çok kritik.
Hı hı.
Ama sonuç olarak dört mevsim lastiğine geliyorum. Yani her şey, her ürün, her hizmet, her konsept aslında tüketici için oluşturulur ve bir içgörüsü vardır. Yani dört mevsim lastiğinin çıkmasının da ana sebebi bu. Neden? Hani geçtiğimiz süreç içerisinde bir bakıyoruz, e, azalan kış koşulları var. Yani daha e, ılıman geçen bir kış iklimi gördüğümüz coğrafyalar var. Şimdi İstanbul'u saymıyorum ama hani İzmir'in, Adana'nın veyahut da sahil kesimindeki e, kış mevsimimiz farklı ama Erzurum, Erzincan, Ankara ya da Tekirdağ'da yaşadığımız e, kış şartları çok farklı.
Evet.
Dolayısıyla böyle daha e, kış şartlarının daha ılıman geçtiği bölgelerde dört mevsim lastiğini öneriyoruz. Ama dört mevsim lastiğini önerirken gerçek kış koşullarında e, bir kış lastiği kadar performans göstermeyeceğini de mutlaka altını çiziyoruz. Biz Brisa olarak hem Bridgestone hem Lassa hem Dayton lastiklerimizle aslında tüketicilerin hem farklı segmentlerde hem farklı e, yol operasyon koşullarında hem de farklı e, maliyetlerdeki ihtiyaçlarına bu anlamda maksimum çeşitlilikle hizmet veriyoruz.
Peki otopratikte var mı bu hizmet?
Tabii otopratikte de var. Otopratikte de yine e, lastiklerini çok rahat değiştirebilir tüketicilerimiz. Aynı zamanda biliyoruz yine bir müşteri içgörüsü, o lastikler değiştikten sonra acaba lastikler nerede saklanacak?
Öyle şeyler var.
Var.
E, lastik bank,
E,
Lastik oteli.
bankalar, depolar.
lastik lastik otel, otellerimiz var.
Evet.
Turizm sektöründeyiz bu anlamda. <laughs> Dolayısıyla biz hem otopratiklerimizde hem Bridgestone Lassa tabelalı mağazalarımızda aynı zamanda da lastik oteli hizmeti veriyoruz ve tüketicilerin bu anlamdaki sorununa da e, cevap oluyoruz.
Yani teknoloji ne kadar iyi tarafı varsa bazen de <clears throat> insanı zorlayan yanları da oluyor.
Yani burada ama şu genel konuşmalardan bence özet şey çıkabilir. Bütün otopratik hikayesinde de işte Brisa'nın yaptığı diğer şeylerde de bizim reklam kampanyamızda ya bu data data konuşuyoruz ama ya bu datanın gerçekten okunup e, tüketici ihtiyacının anlaşılıp bütün noktadan iletişime, iletişimine buna cevap verecek şekilde yapınca bence başarı birazcık öyle geliyor. Yani bu kış lastiğinden tutun işte otopratikteki noktaların belirlenmesine kadar hani bu yeni reklamcılıkta hep konuşuyoruz ya Ender abi.
Evet.
Yani yeni reklamcılık bu, evet yani ortada bir ton teknolojinin sağladığı bize bilgiler var ama o bilgileri doğru okuyup hayata dönüştürmek önemli. Bence Brisa bu anlamda her yönüyle takdiri hak ediyor. Burada Evren'in yanında e, bunları söylemek biraz şey ama öyle görüyorum.
Ee, yani böyle lider kuruluşlarımız her zaman Gözümüzün nuru.
Evet.
İstersen son dakikayı sen son sözler olarak seninle kapatalım.
Teşekkür ederiz.
Var mı bir yeni kampanya, hem iki tarafta da olabilir veya?
Tabii. Ee, şöyle bahsedeyim. Ee, şimdi dediğiniz gibi sezonumuz başladı. Dolayısıyla öncelikle bütün tüketicilerimizi lastiklerini değiştirmeye davet ediyoruz noktalarımıza. Çünkü güvenli sürüş, onların e, emniyetleri, güvenlikleri bizler için çok çok önemli. E, bunu da lastikle sağlayabilirler. Her ne kadar araç daha fazla ön plana çıksa da yani şu kadarlık bir yerde, avuç içi kadar yerde e, yere e, basıyorsunuz. Bunu da lastik sağlıyor. Dolayısıyla kendilerini bekliyoruz. Ee, önümüzdeki süreç içerisinde hem Otopratik'te hem Lasta'da hem Bridgestone'da e, kampanyalarımız e, gümbür gümbür geliyor. Kasım ayı ile beraber çok ciddi bir iletişim de yapacağız. E, satış noktalarımıza da bu şekilde davet ediyoruz. Aynı zamanda araçlarının bakımlarında da hem lastikle beraber lastiğe özel hem bakıma özel de farklı kampanyalarımız olacak. Web sitelerimize de bekliyoruz.
Çok güzel.
Dolayısıyla biz hazırız. Yeter ki gelsinler.
Ağzınıza sağlık.
Çok
Teşekkür
Biz
teşekkür ederiz.
ederiz.
teşekkür ederiz davet.